Vatan bölünmez! Ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Bayrağa uzanan eller kırılsın! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Sana canım feda! Vatan sana canım feda! Vatan sana canım feda! Duyuma bayrağına sahip çık! Vatan sana canım feda! Vatan sana canım feda!
Karşıya gidiyor.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Ölmez, vatan bölünmez!
Gelecek nesillere aktarılmasında kullanılabilecek en değerli hazinedir. Ülkemizin varlığı, birliği ve dirliği üzerinde hesap yapanların maşa olarak kullandığı terör örgütlerinin fırsat bulduklarında güvenlik kuvvetlerimize haince ve kalleşçe saldırıda bulundukları günleri yaşıyoruz. Terörün mantığı yoktur. Teröristin taşıdığı hiçbir değer yargısı yoktur. Bu hainlerin terör eylemleriyle devletimize ve milletimize dayatıp sonuç alabileceğini zannettiği hiçbir amacı ve hiçbir iddiası da yoktur. Hiçbir zaman hain emellerine ulaşamayacaklarını ifade etmek isteriz. Mutlaka ama mutlaka hainlerin sonu bu ülkede bir gün hüsran olacaktır.
Yeryüzünde hiçbir güç, hiçbir irade, hiçbir üst akıl devletimizin bekasına, milletimizin istikbaline, yürüyüşüne engel olamayacaktır. Milletimizin birlik ve beraberliğini, kardeşliğini bozamayacaktır.